Bir sonraki hadis veya bir sonraki bab. Artık her hadisin başında bir bab var buralarda. Altıncı bab, İmam Buhari diyor ki Babu minel imani en yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kardeşi için sevdiğini kendisi içinin de kişinin sevmesi imandandır. on üç nolu hadis. Haddetena Museddedun. Bize Müsedded anlattı. Kale dedi ki Haddetena Yahya, bize Yahya anlattı. An Şu'bete, o da Şube'den. An Katadete, o da Katade'den. An Enes'in radıyallahu anhu, o da Enes radıyallahu anh'tan. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ve an Hüseyin'in el-Muallimi, yine ayrı bir senet Hüseyin bin Muallim'den kâle demiş ki Haddetena Katadetu, bize Katade anlattı. An Enes'in, yine Enes'ten, iki çatal tarik Hazreti Enes'te birleşti. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. İmam Buhari hadisin kendisine ulaşan iki ayrı tarikini hadisin girişinde zikretmiş. Diyor ki Hazreti Peygamber La yu'minu ahadukum, biriniz iman etmiş olmaz, iman ediyor olmaz hatta, hatta ta ki o vakte dek yuhibbe li ahihi, kardeşi için sevsin, ma yuhibbu li nefsihi, kendisi için sevdiğini kardeşi için de sevmedikçe biriniz iman etmiş olmaz. Bu hadiste belli tahrifata uğruyor. En çok uğradığı tahrifat, hadiste geçen hub kavramı yerine bir bakıma irade kavramı yerleştiriliyor. Kişi kendisi için istediğini kardeşi için istemedikçe şeklinde. Keşke Hazreti Peygamber öyle demiş olsaydı. Bunu yapmak kolay. Yani kendisi için istediğini başkası için de insan istemekte kendisini motive edebilir yahut bunu yapabilir. İstemek çünkü yani kendimizi zorlayabildiğimiz bir şey. Kendim için bir su istedim. Gönlüm istemese de, içim el vermese de arkadaşım için de bir su isteyebilirim. Ama Hazreti Peygamber bunu hub ile ilişkilendirmiş, sevmekle ilişkilendirmiş ki bu apayrı bir şey. Kendi kendim için istediğim suyu, bundan duyduğum hoşnutluğu, bunu sevişim, bundan memnuniyetimi kardeşim için de yaşamamı istiyor. Bu e, ve bunu Hazreti Peygamber imanın kemaliyle, imanın doruk noktasıyla falan ilişkilendirdiği yok. İmanın limitiyle ilişkilendiriyor. Yani bu yoksa iman ediyor değil diye çok e, ciddi bir e, ne diyelim tehditte bulunmuş e, müminler arasındaki veya sosyal yaşamda müminler arasındaki ilişkinin sevgi üzere örülmesi ve kurulması gerektiğini anlatmak için. La yu'minu ahadukum, biriniz iman etmiyor hatta yuhibbe li ahihi, ta ki kardeşi için sevsin, ma yuhibbu li nefsihi, kendisi için sevdiği şeyi.